Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Borsa İstanbul'da bu hafta bizi neler bekliyor? Bunu konuşacağız hep beraber. Yani hep beraber dedim, ben anlatacağım. Siz e, yorumlarla beni yönlendireceksiniz. E, biliyorsunuz ben videoya başlamadan önce geçen haftalarda ne oldu? Kısaca bundan bahsediyorum. E, biliyorsunuz Borsa İstanbul son bir aydır, bir buçuk aydır işte dokuz bin beş yüzlerden on bin yedi yüzlere kadar gitti. E, yükselişe bütün hisseler katıldı. Yani genele yayılmış bir yükseliş yaşandı. E, bilançolarda bir önceki yani iki bin yirmi beşin ilk e, üç aylık bilançolarına göre şu an gelen bilançolar daha iyi. Bu da bundan sonra gelecek olan bilançoların daha iyi olacağı anlamına geliyor. Dikkat etmemiz gereken tek nokta bilanço konusunda havacılık hisseleri biliyorsunuz T A V'ınki kötü geldi. Ee, Koç Holding'i e, o da bilançosunu gönderdi. Onun bilançosu da kedi, fare, e, dağ fare doğurdu cinsinden. Yani iyi bir bilanço değil ama en azından zarar açıklamadı. Biliyorsunuz daha öncesinde holdingler Sahol ve e, Koç Holding, özellikle Sahol çok çok yüksek zararlar açıklıyordu. Yani Koç Holding'in e, bu bilançosu böyle biraz ümit verdi. Holdingler önemli biliyorsunuz. Yani neden önemli? Çünkü holdinglerdeki yükseliş direkt bankaları etkiliyor. Özellikle Koç Holding'in yükselişi Yapı Kredi'yi, e, Sahol'ün yükselişi de e, Akbank'ı etkiliyor. Bu da endeksi yukarıya doğru taşıyor veya aşağı doğru düşürüyor. E, bu iki banka e, ne yöne hareket ederse diğer bankalarda bunları takip ediyor. Böyle zincirleme gidiyor. Sonrasında da onları G Y O'lar takip ediyor. Ha, birbirinden bağımsızlar ama takip ediyor işte. Yani bizim borsamız böyle e, bir şeyi çok fazla da fiyatlayabiliyor veya e, bir olay oluyor. Bu olay karşısında borsanın çok düşüşü bekleniyor ama düşmüyor da. Yani o düşüş tepkisini de vermiyor. E, borsamızın en sevmediği konu belirsizlik arkadaşlar. Yani bu aslında belirsizlik insan doğasında olan bir şey. Yani bir yere tatile çıkacaksınız. Tatile çıkmanız için önünüzde engeller var. Çıkmak istiyorsunuz. Çıkabilir misiniz? Çıkamaz mısınız? İşte o tarihe, tatile çıkma tarihinde böyle on beş gün falan kalmış işte. Böyle stresleniyorsunuz falan. Ee, yani diyorsunuz ki ya çıkmayacaksam çıkmayayım veya çıkacaksam da çıkayım net bileyim falan gibi oluyorsunuz değil mi? Ben de öyle oluyor. Bilmiyorum örneğin borsa örneğine benzedi mi? Borsada da bu şekilde arkadaşlar. Belirsizlik var ise belirli bir zaman beklenir. Bu belirsizlik eğer çözümlenmez ise belirsizliğin olumlu veya olumsuz olacağı hakkında fikirler gelmez ise düşüş başlar. Hep böyle oluyor. Ee, İki hafta öncesinde ne demiştik? Bankalara dikkat edin demiştik. Faiz arttırımını bankalar zamanında, faiz düşüşünü bankalar fiyatlamıştı. E, sonrasında faiz düşüşü gerçekleşince bankalar satış yedi. Bu her zaman böyle olur. Bu borsanın e, beklentiler satın alınır, gerçekler satılır mantığıyla hep e, aynı yönde ilerleyen bir e, yaklaşım. E, borsanın çalışma prensibi arkadaşlar düz mantıktır zaten. Yani e, düz mantık neyse borsa o yönde çalışır. Yani ha, günlükte belki iniş çıkışlar olabilir, zikzaklar olabilir. Sektör bazında veya hisse bazında ters mantık çalışan hisseler olabilir. E, o ters mantık çalışan da o tahtacının keyfine kalmış. Onun için böyle ters mantık çalışıyor. Ama genelde borsa düz mantık çalışır. E, siz o ters mantık çalışan hisseleri keşfederseniz onları da negatif e, durumlarda satın alırsınız. Ben bunu yapıyorum. Daha önceki videolarımda da anlatmıştım. Genelde bütün hisseler düşerken, borsa kötüyken böyle artı üç, artı beş e, günde e, birkaç gün arka arkaya yükselen hisseler oluyor. O da tahtacının keyfinden <laughs> dolayı adamın keyfine karışamayız değil mi? Yani bir şey diyemeyiz. Yükseltir, yükseltir, düşürür, düşürür. Para en çok kimdeyse, hisse sayısı en çok kimdeyse hisseye o yön verir. Tahtacının elinde arkadaşlar, tahtacı elinde e, hisseye yön verecek kadar hisseyi elinde bulundurur ve hisseyi yukarı sürecek kadar da nakiti kenarda bulundurur. Yani bu adamlar profesyonel ve paraları çok fazla. Ee, biz konumuza dönelim. Gene ben konuyu uzatmayayım. Hep bu dipnotları böyle aklıma geldikçe anlatıyorum ki terste kalmayın. Terste kaldığınızda neden kalıyorsunuz bilin. Yani lütfen anlamaya çalışın, ayrıntılı bir şekilde dinleyin. Yani bu hafta borsada e, neler olur bunu anlatır geçerim. İşinize yarar yaramaz, alırsınız almazsınız, satarsınız, terste kalırsınız. Hep her şey olabilir. Bende de oluyor. Ama bu anlattığım dipnotları kavramaya çalışırsanız neden zarar ettiğinizi, neden borsada para kazanamadığınızı, e, işte neye göre bu tahtacı ne yapıyor, onun hareketleri nasıl kestirebilir, öncesinden kestirebiliriz gibi konulara, e, konularda çıkarımlar yapabilirsiniz. O yüzden bunları ara ara böyle anlatıyorum. Hızlı da anlatıyorum. Yavaş anlattığımda video uzuyor. Uzayınca izlenme düşüyor. İzlenme düşünce YouTube'da e, videonun beğenilmediğini düşünüyor. Sizlere ulaştırmıyor.
Hemen önümüzdeki haftaya dönelim. Biliyorsunuz bu hafta, geçtiğimiz hafta nasıl kapattık? Yıllıkta X-Bank e, artı sıfır yetmiş bir yükseldi. X yüz sıfır seksen dokuz veya sıfır bir yükseldi. X-Bank sıfır kırk bir yükseldi. Aslında X otuzun daha iyi olması gerekirdi veya X yüzün de daha iyi veya borsa tümün de daha iyi olması gerekirdi. Bankalar biraz düşürdü bunu. Ben daha öncesinden bankalar konusunda uyarmıştım uzak durun diye. Şimdi bu hafta için dikkat etmemiz gereken iki tane husus var. Bu e, biliyorsunuz T A V'ın bilançosu kötü geldi. Muhtemelen diğer havacılık şirketlerinin de bilançoları buna paralel bir şekilde ya zarar açıklayacaklar ya da kötü beğenilmeyen bir bilanço gönderecekler. O yüzden havacılık şirketlerinden uzak durmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Bunun mantığını daha öncesinde videolarımda anlatmıştım. Ee, yani elinizde varsa bilmem ama almayı düşünüyorsanız havacılık hisselerini e, acele etmeyin. Bilançoları bekleyin veya bilançolarla ilgili haber gelmesini bekleyin diyebilirim. E, bankacılık hisseleriyle ilgili de biliyorsunuz faiz indirim beklentisi işte indirildi, geldi. Zaten Eylül'e kadar tekrar toplantı yok. Ee, yarın e, Temmuz ayının enflasyon oranı açıklanacak. Bu da muhtemelen bir tık e, beklentide veya beklenti zaten biraz yüksek veya beklentinin bir tık üstü olabilir. Bu da banka hisselerini olumsuz etkileyebilir. Yani bu hafta için eğer hisse almayı düşünüyor iseniz bu almak istediğiniz hisse havacılık hissesi veya banka hissesi ise e, biraz acele etmemenizi tavsiye ederim bu hafta için. Elinizde varsa kârdasınızdır, zarardasınızdır. Hani bir şey diyemem çünkü elinizdekine bir şey dememiz doğru olmaz. Ee, bir de siz bunu ne zaman aldınız, ne kadar kârdasınız, işte kaç lot var, ee, sizin e, finansal durumunuz nedir, yani yaş durumunuz nedir? Yani bunu tavs-, e, bununla ilgili konuşabilmek için bir sürü şeyi bilmemiz gerekiyor. Yani yirmili yaşlarda birinin alacağı riskle altmış beş yaşında birinin alacağı risk aynı değil. Yani yirmili yaşlarda birisi ucuzdan hisseleri toplar, on yıl on beş yıl bekler. on yıl on beş yıla bu hisseler kat kat gider zaten. Ee, hani tabii kapanan, tahtası kapananlar da olabilir. Yani yanlış anlaşılmasın. Ee, yani ben büyük BIST otuz veya BIST yüz hisselerinden bahsediyorum. Ee, ama altmış beş yaşında, yetmiş yaşında bir yatırımcı için veya böyle işte bir yıl, iki yıl sonra ev almayı düşünen bir yatırımcı için durum farklılık gösterebilir.
Önümüzdeki hafta ben gene bu haftanın benzeri bir hafta bekliyorum arkadaşlar. Yatay pozitif bir hafta olacağını düşünüyorum. Gün bazında borsamızın eksi kapattığı günler söz konusu olabilir. Yine geçen haftalarda olduğu gibi yan tahtaların biraz daha iyi gideceğini tahmin ediyorum. Yani bu yan tahtadan da bahsettiğimiz yani BIST otuz dışı, BIST yüz içi. Ya ben genelde BIST yüz dışına çok fazla bildiğim, uzun zamandır takip ettiğim bir hisse ise çıkmıyorum. E ama böyle senelerdir takip ediyorum o hisseler böyle, yani aslında şöyle, siz BIST yüz harici bir hisseyi takip ettiğinizde onu yıllardır veya böyle aylardır takip ediyorsanız, onun hareketlerini kestirmeye çalışıyorsanız aslında siz onun tahtacısını tanımaya çalışıyorsunuz. Onların hepsinin bir tahtacısı var. Nerede çıkartıyor, nerede düşürüyor, hangi habere göre fiyatlıyor. Onun hareketlerini kestirmeye çalışıyorsunuz. Yani hissenin adı A olmuş, B olmuş, C olmuş veya sektörü cam olmuş, gıda olmuş fark etmez. Yani tahtacı ne diyorsa o oluyor. Eğer siz onun hareketlerini kestirmeyi e, kestirebilirseniz bu tip hisselerde, onunla aynı gemide, aynı yöne giden gemide hareket etmeyi başarabilirseniz onun gölgesinde para kazanırsınız. Yani onun e, o hissenin e, bilançosudur, işte F D'sidir, de, e, işte defter değeridir, bunların çok çok önemi olmayabilir. E ki bunu görüyoruz zaten. Bazı hisselerin işte defter değerleri yirmi katı, bazılarının on katı. İşte bilançosu son bir buçuk yıldır hep zarar açıklamış. Ama bakıyorsunuz yıllıkta hisse yüzde yüz yirmide yükselmiş, yani hala daha da gidiyor. Gider mi? Ha, oradan sonra geri düşebilir de tabii. Bir yıllıkta yüzde yüz yirmi yükselmiş olması bir ay daha veya üç ay daha gideceği anlamına gelmiyor. Ki ben bunları çok yaşadım. İlk borsaya başladığım zamanlarda Yeşil Holding vardı, gene var. E, bu bir yılda on altı kat gitmiş. En yüksek giden hisse oydu. Zaten borsanın böyle çok e, şaşalı dönemiydi. Doların böyle iki, iki liralarda falan olduğu, ekonominin iyi olduğu dönemdeydi. Dedim ki bu bir yılda işte banka faizleri de yüzde sekiz falan yıllık o zaman. Böyle çok çok düşük. E, dedim ki bu bir yılda on altı kat gitmiş. Ben bundan alayım. İşte bir yıl tutayım, on altı kat gitmesine gerek yok. iki kat gitse süper benim için dedim. Öyle oluyor mu? Olmuyor. Ben e, aldım. Sonra durağına geçti. on altı liralarda falan da o hisse. Sonra otuz altı liralara kadar gitti. Az bir şey almıştım. Yani az bir şey değil mi? O zamanın parası da iyiydi. Ben bunu o fiyatlardan sattım.
Sonrasında bu otuz altı liralardan iki üç liralara kadar düştü. Sonra bir beş liralara kadar çıktı ve oradan iki yüz elli liraya gitti. Yani bu altı yıl, yedi yıllık bir süreçte oradan da bölündü. Şimdi pek bakan eden yok. Bayağı bir iki üç liralarda geziyor zannedersem. Zaten holdinglerin durumu da çok iyi değil. Ben videoyu fazla uzatmadan bitireyim. Video kaç dakika olmuş? Gene on üç dakika olmuş. Herkese iyi bir pazar günü dilerim. E, mutlu, e, bol kazançlı bir hafta dilerim. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve lütfen yorum yapmayı unutmayın. Herkese bol kazanç. Ee, kanalımızda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bunu da e, yasal prosedür gereği tekrar tekrar söylemek durumundayız.